Arkadaşlar YGS matematiğinde sayı dizilerine devam edelim 3 dersimizde ve başlayalım sorularımızla. Evet arkadaşlar, başlayalım dersimize. 1, 2, 3, 4. soruları bu kurguya göre cevaplayacağız. Neymiş kurgumuz? Yandaki gibi üçgen biçiminde yerleştirilmiş çemberin içindeki aşağıda verilen kurallara göre sayılar yerleştirilecektir. Kurallarımız: önce üst satırdaki 4 çemberin içine soldan sağa doğru artan ardışık sayılar yazılacak. Sonra da yan yana olan iki sayının toplamı çizgilerin birleştiği alt satırdaki çembere yazılarak sayı üçgeni oluşturulacaktır. Örneğim önemli. Bakın örneğime. 5, 6, 7, 8 diye ardışık sayılarla başlıyor arkadaşlar. Bu ardışık sayıların toplamının ki iki ardışık sayının toplamı tektir, bu bilgiyi kullanacağım. 11, 13, 15 yazıyor. Sonra bu iki tek sayının toplamı olan aralarında 4 fark olan sayıları yazıyor. Ve en sonunda da bu sayıları topluyor ve altında neyi buluyor? 52'yi buluyor. Peki bakalım o zaman birinci sorumuza. Yandaki sayı üçgeninde soru işaretlinin yerine ne gelecektir demiş. Arkadaşlar neydi kural? İkinci satırda ardışık tek sayılar olacaktı. Yani 21'den önce 19, 21'den sonra 23 olacaktır. Peki toplamları neye eşit olur arkadaşlarım? 45'e eşit olur. Pardon, 44'e eşit olur. O halde soru işareti yerine gelecek olan doğru yanıt 44, yani C seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz. Yandaki sayı üçgeninde B'nin A türünden değeri nedir diye soruyor. A'dan yola çıkarak B'ye gidelim. Hadi bakalım nasıl gidelim? Burası bizim için A eksi 1'dir. Şurası da ne olacaktır arkadaşlar? A eksi 2 olacaktır. Peki A eksi 2 ile A eksi 1 ardışık sayılardı. Toplamları 2A eksi 3 olur. A eksi 1 ile A'nın toplamı 2A eksi 1 olur. Ve bu iki sayının toplamı da 4A eksi ne olacaktır arkadaşlar? 4 olacaktır. Yani B'nin A cinsinden değeri 4A eksi 4 olarak, yani E seçeneği olarak karşımıza çıkar. Peki içine biraz yorum katalım. Yandaki sayı üçgenin ilk satırındaki 4 sayının toplamı nedir demiş. Lütfen hatırlayın kuralı. En alttaki sayı 100 ise şu üçüncü sayılarımız aralarında 4 fark olan çift sayılar olacaktı. Yani arkadaşlar 48 ve nasıl ifade edilecek? 52 diye. Peki ikinci satırımızdaki sayılar ardışık tek sayılar olacaktı. İki ardışık tek sayının toplamı 48 ise bu sayılarımız 23 ve 25. Yine iki ardışık tek sayının toplamı 52 ise bu sayılarımız 25 ve ne olacaktır arkadaşlar? 27 olacaktır. Peki gel birinci satıra. Oradakilerde ardışık sayı olacaktı. Yani arkadaşlar 11, 12, 13 ve 14 olarak sayı üçgenini bulabiliriz. Bize ilk satırdaki sayıların toplamını soruyor. O toplamda arkadaşlar toplayıp geldiğiniz zaman göreceksiniz. Neyi göreceksiniz? 50 olduğunu, yani yanıt olarak da D seçeneğini gördük. Peki Birazcık daha yorum katacağımız soru. Bu sayı üçgeninin en büyük tek sayısı 35 olduğuna göre sayı üçgeninin en küçük çift sayısı nedir diye sormuş. Arkadaşlar kuralı okurken söylemiştik ki ikinci satırımız ardışık tek sayılardan oluşacak ve başka da yani 3. satırda ya da 4. satırda ardışık tek sayı görme şansınız neydi arkadaşlar? Yoktu. Dolayısıyla o zaman en büyük tek sayım olan 35 burada. O zaman birinci satırdaki sayılarımız 18 ve 17'dir. Yanındakiler de 16 ve ne olacaktır arkadaşlar? 15 olacaktır. O halde en küçük çift sayı olarak karşımıza hangi seçenek çıkacak? B seçeneğindeki 16 çıkacaktır. Peki bakalım diğer kurgumuza. 5, 6, 7, 8. soruları bu kurala göre, bu kurguya göre cevaplıyorsunuz. Neymiş kurgumuz? Aritmetik işlemlerin yer aldığı bir oyunda oklar ve çemberlerden oluşmuş şekiller kullanılmaktadır. Her şekilde okun yanında belirtilen toplama, çıkarma, çarpma, bölme işleminin yapılmasıyla elde edilen sonuç, burası önemli, o okla gösterilen çemberin içine yazılması gerekecektir. Örneğe bak. 18 bölü 2 9, 9 artı 2 11, 11 çarpı 3 33, 33 eksi 9 ne olacaktır arkadaşlar? 24 olacaktır. Gel bak o zaman 5. soruya. Yandaki şekilde K kaçtır diye soruyor. Yandaki şekildeki K'yı bulmamız için hadi gidelim bakalım nasıl gidelim. Ok yönünde 4 ekledim. K artı 4 oldu. 2 ile çarptığım zaman 2K artı 8 oldu. 3'e böldüğüm zaman ise arkadaşlar 2K artı 8 bölü 3 oldu. Dikkat et. K değeri 2K artı 8 bölü 3'e eşitse işlem yapacak olursam 3K eşit olacaktır 2K artı 8'e ve K değeri olarak karşımıza ne gelecektir arkadaşlar? 8, yani yanıt ne oldu? A seçeneği olacaktır. Peki baktım o zaman diğer soruya. Yandaki şekle göre soru işaretli olan yer kaçtır diye soruyor. Yani hangi işlem yapılması gerekir orada diye soruyor arkadaşlar. Peki geriye doğru alalım mı? Yani 2 ile çarptığım zaman 16 elde edeceksem ne olacaktır burası? 8 olacaktır. 8'e 3 ekleyerek alttaki yuvarlağın içerisini doldurabilirsiniz. Yani 11 olacaktır. Bak şimdi 11'e 4 çıkararak ulaşabiliyorsan o zaman burası 15. Devamı gelsin. 15'e 7 çıkararak ulaşabiliyorsan o zaman bu alttaki baloncuk da 22 olacaktır. Şimdi şu iki baloncuk arasındaki bağlantıya bak. 22'ye hangi işlemi yaparsanız 11 elde edeceksiniz arkadaşlar? 2'ye bölerek elde edeceksiniz. Yani yanıt bölü 2 olacaktır. Yani soru işaretli yere E seçeneğinin gelmesi gerekecektir. Peki 7. sorumuz. Daha karma şekilde arkadaşlar çıkmış karşımıza. Ne diyor?
Yandaki şekilde soldan sağa doğru olan tüm oklar tümü bölü A'yı, yukarıdan aşağı olan tüm oklar ise çarpı B'yi göstermektedir. Yani burada çarpı B, burada da arkadaşlar ne olacak? Çarpı B olacak. Yani 36'yı aynı sayıyla çarparak 144'ü elde edeceksek o zaman bu sayı önce 2 katı olan 72, sonra tekrar 2 katı olan nedir arkadaşlar? 144'tür. Peki gel buraya. 72'yi bölü A ile 24'e götürecekseniz o bölü A ifadesinin 3 olduğunu görüyorsak o zaman soru işaretli yere bizi götürsün diye 2 defa bölü 3 yapmamız gerekecek. 144'ü 3'e böldüğünüzde arkadaşlar 144'ü 3'e böldüğünüzde 48. 48'i tekrar 3'e böldüğünüz zaman da neyi yakalayacaksınız? 16'yı. Yani yanıt olarak neyi göreceğiz? D seçeneğini göreceğiz. Yani cevaba 16 demiş olacağız. Peki 8. sorumuz işin içine birazcık daha denklem girdi. Bakın nasıl denklem girdi. Tepedeki sayıya x dediğim zaman x'i 2'ye böldüm. X bölü 2 oldu. X bölü 2'yi 2 ile çarptığım zaman da arkadaşlar nereye götürdü beni? Tekrar x'e götürdü. Gel bir de buradan nereden? X bölü 2'ye 1 eklediğim zaman x bölü 2 artı 1'e eşit olduğunu gördüm. Bir de sağ taraftan devam edelim. Yani x'e 5 eklediğimde x artı 5 oldu. X artı 5'ten 4 çıkardığım zaman da x artı ne oldu arkadaşlar? 1 oldu. Peki bu x artı 5'i aynı zamanda 3'e böldüğümde de yine bu yuvarlağı elde etmiyor muyum? Yani x artı 5 bölü 3 de yine beni o yuvarlağa götürüyorsa o halde yazmam gereken şey şu. X bölü 2 artı 1 eşit olacaktır x artı 5 bölü 3'e. İşlem yapalım arkadaşlar. 3x bölü 2 artı 3 eşit oldu x artı 5'e. At x'i diğer tarafa, x bölü 2 kalsın. At 3'ü diğer tarafa 2 olsun. Yani işlemler sonucunda x'in kaç olduğuna ulaşmış olduk? 4'e eşit olduğunu gördük. X'in 4'e eşit olma durumu için k değeri 4, L değeri ise arkadaşlar ne olacaktır? 5 ve 4 ile 5'in toplamı neye eşit olacaktır arkadaşlarım? 9'a eşit olacaktır. Yani yanıt A seçeneği olacaktır. Peki yeni kurguma bakın o zaman. Upuzun bir soru. Zaten sayısal mantık sorularının sıkıntılı kısmı burası. Neresi arkadaşlar? Sınavınızda da böyle olacak. Yarım sayfa anlatacak soruyu size. Ama korkmayın. Altındaki örnekle birlikte hani çok daha hızlı anlayabilirsiniz. Bakın ne diyor? A belirli bir başlangıç sayısı, K'da bir katsayı olmak üzere iki sayı seçiliyor. A ve K pozitif tam sayılardan yararlanarak aşağıdaki kurallara göre 6 terimli dizi oluşturuluyor. Neymiş bu 6 terimli dizi? Toplama işlemi K ile toplama, çarpma işlemi K ile çarpma şeklinde uygulanır ve bu işlemler istenildiği sırada istenildiği kadar kullanılabilir.
Başlangıçtaki sayısına ilk işlem uygulandıktan sonra ikinci işlem ilk işlemin sonucuna uygulanır. Bu şekilde her işlem bir önceki işlemin sonucuna uygulanarak dizi tamamlanır. Bıdı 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 öyle çok bir şey anlaşılmasa da ne dedim? Örnek daha açıklayıcı olur. A'nın 2, K'nın 3 olma durumunda bakar mısın? 2 artı 3 5, 5 artı 3 8, 8 çarpı 3 24, 24 artı 3 27, 27 artı 3 30. İstediğim gibi A ve K sayılarının yanında toplama ve çarpma kullanarak arkadaşlar 6 dizili terimler oluşturuyorum. Peki gelsin 9. soru bakalım. A'dan başladınız, K eklediniz 8'i, K ile çarptınız C'yi, K eklediniz 45'i, dikkat. 45'e K ve K ekleyerek 55'i elde ediyorsanız bu K değerinin ne olduğunu gördük arkadaşlar? 5 olduğunu mu gördük? Gel o zaman sorduğu şeye. Yukarıdaki sayı dizisinde A kaçtır diye soruyor bize. Yani K'nın 5 olduğu durumda 5 ekleyerek 8'e gidiyorsanız A ifadesi neye eşit olacaktır arkadaşlar? 3'e eşit olacaktır. Peki bakalım 10. soruya. Yukarıdaki sayı dizisine göre K sayısı kaçtır diye sormuş. Nasılmış K sayısı? 7'yi K ile çarptınız, üzerine K eklediniz, K eklediniz, K eklediniz ve K ile çarptınız. 7'yi K ile çarptığım zaman 7K oldu. Üzerine 1K, 2K, 3K ekledim ve bulduğum sonucu da yine ne ile çarpacağım? K ile çarpacağım ve ne elde edecekmişim arkadaşlar? 640 mı elde edecekmişim? Peki bak ifademe. Burası 10K oldu ki K ile de çarptığım zaman 10K kare. Neye eşitmiş? 640'a eşitmiş. Şöyle sadeleştiği zaman K kare ifadesi 64'e eşitmiş. K ifadesi neye eşit olacaktır arkadaşlar? 8'e. K ifadesi 8'e eşitse yanıt da D seçeneğidir dedik ve olayı bitirdik. Bakın bize ne diyor? Başlangıçtaki sayısı A, katsayısı da 2 olan sayı dizisinde dikkat 3 toplama 2 çarpma işlemi uygulanarak dizinin son terimi en çok kaç olabilir diye soruyor. Arkadaşlarım son teriminin en çok olabilmesi için önce toplamaları kullanmak gerekiyor sayı dizisinde. Sonra çarpmaları kullanmak gerekiyor. Yani 5'e 2 eklediğiniz zaman 7. 7'ye 2 eklediniz 9. 9'a 2 eklediniz 11. 11'e 2 eklediğiniz 2 ile çarptığınızda 22. Tekrar 2 ile çarpacak olursanız da neyi göreceksiniz? 44'ü. Yani yanıt olarak neyi gördük arkadaşlar? E seçeneğini görmüş olacağız. Peki Bakalım 12. sorumuza. Bunlardan ayrı çok hoş bir sorudur arkadaşlar. Ne diyor sorumuz bize? 1'den 12'ye kadar olan sayılar her çembere bir sayı gelecek şekilde yerleştirilecektir. Bu yerleştirmede okun çıktığı çemberdeki sayıya okun yanındaki işlem uygulanacaktır. Peki ve işlem sonucu okun gösterdiği çemberin içerisine yazılacaktır. Buna göre sağ altta soru işaretiyle belirtilen sayıya çembere hangi sayı yazılmalıdır diye soruyor. Peki arkadaşlarım şöyle bir bakın. Ne yapacağımızı anladıysak biz bu sayıları kurallara göre yerleştirmemiz gerekiyor. Nereden bir ipucu yakalar da çıkarsınız yola? Üçüncü sütundan ipucu yakalarsınız. Üçüncü sütun 7 ile çarpılacağı için 12'yi de geçemeyeceği için ilk baloncuk ne eşit olacaktır? 1'e. 7 ile çarptım 7'ye, 4 eklediğim zaman da neyi gördüm arkadaşlar? 11'i. Yani 1'i, 7'yi ve 11'i kullanmış oldum. Gel şimdi birinci sütuna. 11'i de kullandıysan 10 çıkarılacak yerin üzerine yazman gereken şey 12'dir. 10 çıkardın 2, 4 ile çarptığınızda da neyi gördünüz arkadaşlar? 8'i. 12'yi, 8'i ve neyi kullandım hocalarım? 2'yi kullandım. Gelsin devamı. 3 ile çarpacaksınız. Ne olabilir? 4 olamaz, 5 olamaz. Yazılacak sayı 3'tür. 3 ile çarptım 9, 3 çıkardım zaman 6. O halde 3, 6, 9'u kullandınız. 4'e böleceksiniz. Üste yazmamız gereken 10. 2'ye böleceksiniz. Böldüğüm zaman 2'ye 5, 1 çıkardığım zaman da 4'ü görüyorsam soru işaretli yer 4'tür ve istediğim yani diziyi ne yapmış oldum arkadaşlar? Sayılarımı yerleştirmiş oldum. Peki o zaman 13. soru. 13, 14, 15, 16'yı bu sorulara göre yanıtlayacağız. Bu bilgiye göre yanıtlayacağız. Çok güzel bir arkadaşlar ardışık tek sayı sorusudur. Yanisi şu. Gauss amca toplam formül sorusudur. İlk 6 basamağın yanında verilen sayı piramidi ile ilgili olarak şunlar bilinmektedir. Neymiş? Piramitteki sayıların tümü tek sayıdır. Tamam. Sayılar birden başlayarak sırayla soldan sağa ve yukarıdan aşağı doğru artmaktadır. Tamam. Yukarıdan aşağı doğru artmaktadır. Soldan sağa ve yukarıdan aşağı doğru artmaktadır. Tamam. Piramidin n'inci basamağında n tane sayı vardır. Ne demek bu? 3. basamağında 3, 8. basamağında 8 sayı vardır. Okey, o zaman gelsin 13. sorusu. Piramidin ilk 10 basamağında kaç sayı vardır? Şunu mu söyledi bana? 1. basamağında 1, 2. basamağında 2, 3. basamağında 3, 4, 5 diye gidecek. 10. basamağında da 10 tane sayı varsa bizim toplam sayı adedini bulmamız demek 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamını bulmamız demektir. O da Gauss formülünü hatırlayın, 10 çarpı 11 bölü 2 idi. Yani kaça eşitti arkadaşlar? 55'e eşitti. Yani arkadaşlarım yanıt da D seçeneğidir. Peki 14. sorumuz. Piramidin 8. basamağındaki soldan ikinci sayı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar yazabilirsiniz. Zaten size ilk 6 basamağı göstermiş. Yani 7. basamağı, 7. satırı basamağı demeyelim. Ve 8. satırı yazarak da bulabilirsiniz. Ama şu yolu tavsiye ederim. Daha fazla yazmanız gerekirse yapmanız gereken yoldan bahsedelim. 7. satırın son kutucuğunu bulalım. Nasıl bulalım? İlk 7 satırda kaç tane arkadaşlar sayı olacaktır? 1'den 7'ye kadar olan sayıların toplamı, yani o da nedir? 7 çarpı 8 bölü 2, yani 28 tane sayı olacaktır. Yani 28. sayıyı bulalım. Onu da nasıl buluruz? 2 çarpı 28 eksi 1 ile buluruz. Yani 2n eksi 1 formülüyle buluruz. Yani 7. sayının son sayısı 55, 8. sayının ilk sayısı 57, ikinci sayısı da ne olacaktır arkadaşlar? 59 olacaktır. Yani terim sayısı ve toplam formülünü kullanarak daha rahat gidebilirsiniz ki 15. soruda öyle yapacağız zaten. Aşağıdaki sayılardan hangisi 111 ile aynı basamaktadır diye sormuş. Önce 111'in hangi satırda olduğunu bulmanız gerekir. Arkadaşlar ilk 7 satırın 7. satırın son sayısını deminki sorumuzdan da faydalanın ne olarak bulmuştuk? 55. Peki ilk 10 satırda kaç sayı vardı? 55 tane sayı mı vardı? O zaman 2 çarpı 55 eksi 1 diyerek 2 çarpı 55 eksi 1 diyerek yani 10. satırın son sayısının ne olduğunu göreceğiz arkadaşlar. 109 olduğunu mu göreceğiz? Peki 11. satıra gel. 11. satıra gel. 111 devamı 113 devamı 115 devamı 117 devamı 119 devamı 121. Şunu görüyorum. 101, 109 aynı satırda olamaz ama 121 aynı satırda olmalıdır. Zaten 121 aynı satırda değilse 133 ya da 137'nin de olma şansı yoktur arkadaşlar. Gel bir de bu soruya bak. 243 sayısı piramidin hangi basamağındadır? Arkadaşlar 2n eksi 1'de 243'e eşitse 2n eşit olacaktır 244'e, n eşit olacaktır 122'ye. Yani bizim 122. sayımızdır 243. Peki şunu da biliyor musunuz? 1, 2, 3, 4 diye 15'e kadar giden sayıların toplamının biraz Gauss amcaya yakın olmak lazım. 15 çarpı 16 bölü 2 olduğunu biliyorsanız, yani 120 olduğunu biliyorsanız, yani ilk 15 satırda 15 tane sayı varsa ve bu da 120. sayıysa arkadaşlar, ilk 15 satırda 120 tane sayı varsa 122. sayımız hangi satırda olacaktır? 16. satırda olacaktır. Yani Doğru yanıt olarak da C seçeneğini göreceğiz. Peki dersimizin sonuna geldik. Sayı dizilerini bitirmiş olduk. Sayısal mantığı arkadaşlar şekil sembol şifreleme ile devam edeceğiz. Bir diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.